içeriyor.
Ha, evet, bu konuyu söylediğiniz için iyi oldu.
Çok farklı. Evet.
Mesela bu macun diyabet şeker.
Bunları da göstermeniz hocam, evet, çok özür dilerim. Bu belgeleri de e, seyircilerimizle paylaşmanız çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü bunu kullanan insanlar, kağıdı alabilir miyim hocam, belgeyi alabilir miyim? Bunu kullanan insanlar, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Rahatsızlığından kurtulan insanlar, e, yazılı belgesi, resmi belge.
Evet.
Bunlar da çok güzel bir şey hocam işte. Bunları insanlarla paylaşalım ki, ha, bunları insanlarla paylaşalım ki sevgili hocam, e, insanlar da acaba demesin.
Elimizde yüzlerce belge var.
Çünkü insanlar, e, güvenen insanlar, e, alıyorlar, kullanıyorlar. Arkasından hüsranla sonuçlanıyor ya da ilerleyen safhalarda, ilerleyen yaşlarda efendim başka rahatsızlıkları tetikleyebiliyor, başka rahatsızlıklara yol açabiliyor. Kullandıkları ürün her neyse, ben e, kadın olarak mesela kozmetik ürünü bir maskedir. Kişi bitkisel diye hocam, bitkisel, e, tamamen bitkisel karışım diye kullanıyor. Arkasından ne oluyor? Bir hafta sonra, iki hafta sonra ya da bir ay sonra delik delik bir yüze ve dekolte bölgesine sahip oluyor. Bu da aslında e, bir lahana suyu mesela ya da başka bir bitkisel karışım. Bu tip şeylere efendim tamah etmeyiniz. Klinik araştırmalar, araştırmalar yapılmış, doğrulanmış ürünleri, doğrulanmış bitkisel karışımları kullanınız ve evinizde de aktarlara gidip de bir parça ondan bir parça bundan alayım, aman işte lahana yap, lahana suyu yapayım, aman işte maske yapayım, aman krem yapayım demeyiniz efendim. Biz her zaman söylüyoruz. Ee, söylemeye de devam edeceğiz değil mi hocam? Bitkiler bir o kadar bütün e, rahatsızlıklara etkili olabileceği gibi e, bir tür bu başka rahatsızlıkları da tetikleyebilir. Ölümcül rahatsızlıklara da sebebiyet verebilir. Değil mi?
Şimdi bitkiler beş ana kategoriye ayrılır.
Dikkatli, bilinçli bir şekilde kullanmak aslında.
Yani klinik araştırmalarla etkisi yüzde yüz ispat edilen şifalı bitkiler.
Hı hı. Evet.
Aloe vera dünyada iki buçuk milyon insan üzerinde denenmiş. iki buçuk milyon. Bugüne kadar evet.
Ve aloe vera'nın, hocam sözünüzü balla kesiyorum, ve aloe vera'nın, aloe vera jelden bahsettiniz. Aloe vera jelin bir sürü kremi var, değil mi?
Evet.
Kremi var, e, işte selülit kremi var, maskesi var. Hani gönül olarak iki buçuk milyon kişi üzerinde denenmiş, ispatlanmış bir araştırması yapılmış.
Evet. Şeker hastalığına iyi gelir. Akneye, sedefe, seborek, seborek eksema.
Değil mi hocam? Sabunu farklı.
Evet.
Evet, sabunu hem dış görünüş anlamında hem işte maskesi, hani kozmetik anlamında kullanılabilir. Bayanlarımız özellikle ve erkeklerimiz de dahil. E, gönül rahatlığıyla kullanabilir. Hem de organlar anlamında, hani egzama dediniz, başka ne tür rahatsızlıklara?
Evet. Sedef hastalığına karşı çok çok etkili.
Evet.
Bağırsaktaki sedefin bağırsaklardaki mantarlardan kaynaklandığı belgelendi.
Hı hı. Evet.
Eskiden bilinmiyordu. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapıldı. Keratin denen protein yetersizliğinden değil de bağırsaktaki mantarların sedefi tetiklendiği belgelendi. Eksema yine aynı şekilde.
Hı hı.
Bununla da ilgili Mısır'da mesela klinik araştırması yapıldı. Sedef, eksema, akne gibi deri hastalıklarını tedavi ettiği belgelendi.
Evet. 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 Hocam e, siz de e, seyircilerimize e, tavsiyelerde bulunun. Sizler de bilgilerinizi paylaşın ki e, çok e, doğru kanıtlanmış bilgileri bizlerle paylaşıyorsunuz. Kulaktan dolma bilgileri e, konuşmuyorsunuz, söylemiyorsunuz. E, biz de insanlara şöyle diyelim o zaman. E, önerilen, tavsiye edilen, aman bana iyi geldi, e, sen de kullan diyen insanlara tamah etmeyelim, değil mi hocam?
Tabii tabii. Mesela reishi mantarı Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklandı.
Hı hı.
Ölümlere sebep oluyor, iç kanamalara sebep oluyor.
Evet.
Türkiye'de de herhalde yasaklanır yakında. Çünkü Hacettepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor İsmail Çelik fare zehirine benzer eş değerde toksik madde içeriyor reishi mantarı.
Hı hı. Oo, evet.
Ama bazıları bunu peynir ekmek gibi satıyor. Yani Allah korusun insan sağlığıyla oynuyorlar.
Ne kadar.
Ben bu konuda birçok programda uyarıda bulundum.
Sakın efendim, sakın böyle şeylere tamah etmeyin. Aman hocam, çıktığınız bütün programlarda lütfen bunu dillendirin.
F D A, Amerika Birleşik Devletleri'nde Gıda ve İlaç Kontrol Merkezi F D A, reishi mantarı tehlikeli.
Hı hı. Evet.
iki bin iki yılından beri satılmıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde, yasak.
Hı hı.
Çünkü iç kanamalara sebep oluyor. Ankara'da benim tanıdığım bir hasta, İsmail Bey isimli bir vatandaş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizim iksirler, iksir, tonik aldı, kullandı, iyileşti. Dedi ki ya ben bu tedavi sürecini hızlandırmak istiyorum, bir de reishi mantarı kullanayım.
Evet. Hı hı.
Bakın dedim çok tehlikeli, rizikolu ama mesuliyet kabul etmem çünkü bana ait bir şey değil. Dikkat edin dedim.
Hı hı.
Vatandaş üç hafta sonra ya makattan ve idrar yollarından kan gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle bu tür ürünlere dikkat etmek gerekir.
Bu tür ürünlere tamah etmeyelim değil mi hocam?
Evet.
Bu, bu tür ürünlere tamah etmeyelim. Klinik araştırmaları yapılmış bilgileri ve e, ürünlerimizi kullanalım. Bitkisel de, e, her zaman diyoruz çok etkili olduğu gibi, faydaları olabileceği gibi, rahatsızlıklarımızı giderebileceği gibi ölümsüz ra- ölümcül rahatsızlıklara da sebebiyet verebilir diyoruz hocam.
Evet.
Keyifli sohbetinizden dolayı yapılmıştır.
Bizim ürünlerimiz klinik araştırmayla belgelenmiş ürünler.
İnternet adreslerinizde ve e, telefon numaralarından da ulaşabilirler.
Evet. Evet.
E, orada klinik araştırmalarını zaten e, görüp gönül rahatlığıyla da kullanabilirler değil mi hocam?
Kullanabilirler. Tabii.
Hocam keyifli sohbetinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Efendim Yaşama Dair'inde bugünlük e,